Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şiş ile örebileceğiniz kolay örgü modellerimizi bir tanesini daha ilave ediyorum. Hem kolay hem güzel hem de gösterişli bir örgü modeli. Bu modelimizi bebek, çocuk, yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu modelimiz yapılırken şişe tek sayıda ilmek atılır. Kolay ve de gösterişli bir örgü modeli. Bugün sizlere bu modelimizin nasıl yapıldığını gösterip paylaşmak istiyorum. 15 ilmek attım ve birinci sıradan itibaren modelimin yapımına başlıyorum. Ön yüzde modelimin ön yüzünde birinci sırasında şişimdeki bütün ilmeklerimi bir düz bir ters olarak örüyorum. Bir düz, İpliğimi arkadan öne aldım ve bir ters. Tekrar arkayı çevirdim. Düz. Arkadan öne aldım ipliğimi, ters. İlk sırasını dediğim gibi bir düz bir ters olarak örüyorum. İlk sırasını ördüm. Örgümü arkaya çevirdim. Arka yüzde bütün ilmeklerimi, arka yüzde şişimdeki bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim. 3. sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum ama bir alt sırasına batırıyorum şişimi, bakın. İlmeğimin bir alt sırasına, bir alt ilmeğinin göbeğine batarak düz örgümü örüyorum. İlmeğimi bıraktım. Tekrar ipliğimi arkadan öne aldım ve bir ters yapıyorum. Arkaya çevirdim. Düz olan ilmeğin bir alt sıradaki ilmeğimin ortasına şişimi geçirdim ve bir düz örüyorum.
Bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Ön yüzdeki 3. sıramı tamamladım. Arka yüze çevirdim. Yine arka yüzde örgü boyunca şişimdeki bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar ön yüze geldim. Şimdi bu sırada düz ve ters ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Kenar ilmeğimi tekrar örmeden aldım. Bir alt sırada ne yapmıştım? Hemen bir alttaki ilmeğimin, bir alttaki düz olan ilmeğimin alt göbeğine batarak düz örgümü örmüştüm. Şimdi dediğim gibi düz ve ters ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ters örüyorum. İpliğimi arkaya çevirdim. Bir sonraki ilmeğimin, düz olan ilmeğimin, bakın bir sonraki ilmeğimin alt göbeğine batarak düz ilmeğimi oluşturuyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. Ters. Tekrar arkaya çevirdim. Düz olan ilmeğimi bir alt göbeğine batarak düz örgümü oluşturuyorum. Yani düz ve ters ilmeklerimin yerlerini değiştirmiş oldum. Örgümü bu şekilde devam ettiriyorum. Dediğim gibi gayet kolay, hem de gösterişli ve bütün örgülerinize yakışacak güzel bir örgü modeli. Bunu bugün sizinle paylaşmak istedim.
Bakın modelim ortaya çıktı, kendisini göstermeye başladı. Her sırada her ön yüze geldiğimde dediğim gibi düz ve terslerin yerlerini değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimizi bu şekilde devam ettiriyorum. Bugün sizlere dediğim gibi hem kolay hem de gösterişli bir örgü modelin yapımını gösterip paylaşmak istedim. Daha önceki videolarımda buna benzer daha farklı bir model yapmıştım. Bakın daha önceki videomda bu modelimi uygulamıştım. Bu da gene bir düz ve bir ters üzerine kuruluyordu. Her ön yüze geldiğimde düz ve terslerin yerlerini değiştiriyordum ama düzlerimi örerken normal olarak ördüm. Bir alt göbeği batarak örmemiştim. Bu da çok güzel duruyordu modelimiz. Bu modelimiz de çok güzeldi. Bugün sizlere gene bir düz bir ters örgüden oluşan güzel bir örgü modelinin daha farklı bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaştım. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.